Merhabalar arkadaşlar. Cebir Öğretimi adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, cebir aritmetik ikiliğinin önemini, bunun programlarda belirli bir zaman ortadan kalktığını ama sonra tekrar özellikle Fransız programı için konuşursak seksen beş yılında geri dönüldüğünü ifade etmiştik. Bunun hatta şunu da ifade etmiştik ki fonksiyonel kullanım, cebirin fonksiyonel kullanımının maalesef programlarda yeterince ele alınmadığını, özellikle ortaokul programlarında çok zayıf kaldığını, bunun da öğrencilerin liseler hayatında çok yaygın kullanıldığı için de lise hayatında zorlukların nedenlerinden biri olduğunu ne yapmıştık? İfade etmiştik. Devam ediyoruz. Ee, işte bu örneklerimiz vardı. Şöyle bir örnek, gerçekten çarpıcı bir örnek var. Ee, onu, onu ele alalım. Örneğin x artı beşin karesi meselesi. Evet, bunu Julien bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yapmış olduğu çalışmasında ulusal bir sınavda öğrencilere şöyle bir soru soruluyor. X herhangi bir reel sayı olmak üzere x artı beşin karesinin açılımını yazınız. Bunu, bunu çoğu yapıyor. Yani x artı beşin karesinin açılımını hemen hemen öğrencilerin büyük bir çoğunluğu yapıyor. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı hatırlarsanız ve ikincinin karesi. Ee, daha sonra e, diyor ki mesela ikinci e, B şıkkı oldukça can alıcı bir soru. X artı beşin karesi niçin on x'ten kesinlikle daha büyük olduğunu açıklayınız. Yani şimdi, şimdi bunu öğrenci açılımını yaptı diyelim bakın. Buradan aslında x artı beşin açılımından on x'i başa alarak şurada bir x kare var. Artı yirmi beş var. Şu x karenin kesinlikle pozitif olduğu açık. yirmi beş sıfırdan büyük. Pozitif sayılar buna ilave edilmiş. Dolayısıyla buradan şu ilişkisel ilişkiyi yorumlayarak, fonksiyonel düşünerek demesi lazım ki x artı beşin karesi büyüktür on x'ten. Neden bu büyüktür? İşte bunu açıklayabilmesi şuradaki ifadeleri kullanmasına bağlı. Ve ne yazık ki bunu öğrencilerin büyük bir çoğunluğu bu ilişkiyi, bu fonksiyonel durumu ne yapamıyor? Göremiyorlar. Bakalım. İlk soruda başarı oranı oldukça yüksek iken cebirsel hesaplamanın fonksiyonel kullanımını gerektiren, cebirsel hesaplamanın fonksiyonel kullanımını yani işlevsel kullanımını gerektiren ikincisi büyük bir başarısızlığa neden oluyor. Öğrencilerin cebirsel hesaplamayla olan ilişkileri nasıl daha iyi hale getirilebilir? Kabul edilmelidir ki öğretim programı yol gösterici bir çerçeve sunmaktadır bize. Ancak belirli bir zamanda eğitim sisteminin durumunu tam olarak tanımlamamaktadır yani. Öte yandan kalıcı bir takım didaktiksel kısıtlamalar, örneğin bilimsel bilgiyle öğretilen bilgi arasındaki uyum gibi söz konusu. Yani onun için acaba bu önemli bir sorun olarak karşımıza duruyor. Öğrencilerin cebirsel hesaplamayla olan ilişkileri nasıl daha iyi hale getirilebilir? Bu kısıtlamalara dikkat alarak Şevala ortaokulda cebir öğretiminin iki temel amacını aşağıdaki gibi belirtiyor. İki temel. Cebirsel hesaplamanın tatmin edici bir şekilde formal olarak ele alınmasını sağlamak, özellikle eğitimlerine devam eden öğrenciler için önemli bir hedef. Yani formal olarak cebire yaklaşımdan kaçamayız. İleride, daha ileride matematik eğitimi yapmak isteyen, ileriye doğru gitmek isteyen öğrenciler için bu kaçınılmaz bir şey. Formal yönünü, formal olarak cebirsel hesaplamanın tatmin edici bir şekilde formal olarak ele alınması kaçınılmaz. Bunun formal ya da sıkı bir öğretimde olması gerektiği anlamına da gelmez bu. İkinci bir hesap durum cebirsel hesabın veya daha doğrusu cebirsel hesaplamaların formal kullanımı ile sayı sistemleri bilgisi arasındaki diyalektikte ustalaşmak. Cebirsel hesaplamada ustalaşırken sayı sistemleri arasındaki diyalektikte de çocuk ustalaşabilmeli. Yani ne demek istiyoruz? A artı B eşittir B artı A demiştik. Değişme özelliği. Bunu beş artı üç eşittir üç artı beşten buraya geçebilmeli. Buradan oraya gidebilmeli. Daha önce on ikiyi mesela ifade ederken beş artı yedi demiştik. yedi artı beş neyse. Bunun işte dördün katı olduğunu, aynı zamanda işte iki p eksi bir artı iki p artı bir olduğunu ya da p eksi birin p artı birin veya işte neyse artık p artı birin karesi eksi p eksi birin karesi olduğunu, iki kare farkı şeklinde yazılabildiğini gibi bu diyalektiği ne yapabilmesi lazım? Sağlayabilmek lazım, yapabilmesi lazım.
İşte bu önemli iki temel amacını, yani cebir öğretiminde iki temel amacı söylüyor. Bir, elbette ki formal yönden öğrencileri geliştireceğiz. Formal hesaplama yöntemleri bağlamında cebirde geliştireceğiz. Çünkü ilerleyen öğretimlerinde bu onlara lazım olacak. Ama aynı zamanda cebir hesabın formal kullanımıyla sayı sistemleri arasındaki geçişleri de diyalektiği de sağlayacağız. Öğrenci bunda da usta olacak. Bizde genelde formal boyut ön plana çıkmakta, ilişkin boyutu çok da tatmin edici olmamakta maalesef. İkinci hedef Chevalley için şu iki gözlemden ileri gelmekte. Cebirsel hesaplamaları doğru bir şekilde yapmadıkça, cebirsel hesaplamaları doğru bir şekilde yapmadıkça fonksiyonel cebirsel hesaplama tam olarak öğrenilemez. Yani cebirsel hesaplamada çocuk ustalaşacak ki fonksiyonel meselesi onun üzerine bina edilebilsin. Fonksiyonel cebirsel hesaplama yönünde iyi olmayan bir öğrenci fonksiyonel hesaplamayı yapamaz. Oradan onu göremez. Ne demek istiyoruz? Yani şu x eksi beşin karesi meselesinde usta olacak ki açacak bunu rahatlıkla. X kare eksi on x artı, o artıydı galiba bu. Ha, artı yirmi beş. Ya bunu yapamazsa nasıl buradan fonksiyonel olarak yani x artı beşin e, karesinin kesinlikle on x'ten büyük olduğunu görebilsin ki? Yani bu önce birinci aşamayı yapacak ki ondan sonra bu ikinci aşamayı görebilsin. Bu olmazsa, bir olmazsa iki olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Onun için diyor ki cebirsel hesaplamaları doğru bir şekilde yap- yapmadıkça fonksiyonel cebirsel hesaplama tam olarak öğrenilemez. Bu bunun ön koşulu. Yani bir gerektirir, iki gerektirir, biri yani. Evet, bir olmadan iki olamaz. Nümerik ile cebirsel arasındaki diyalektik tesis edilmedikçe de cebirsel hesaplamanın kullanımı söz konusu olamaz. Nümerik ile cebirsel arasındaki diyalektik, yani beş artı yediden iki p eksi bir artı iki p artı bire geçiş ya da işte buradan dört p'ye ulaşma ya da işte dört p'den işte vermiştik p eksi birin karesi artı birin karesi eksi p eksi birin karesine. Yani bu geçişleri sağlayamazsak nümerikten cebirsele, cebirselden nümeriğe geçişler tam olarak tesis edilmezse öğrenci de cebirsel hesaplamanın kullanımı bağlamında da bir mesafe kat edemez. Bu da gerçekleşmez yani. Onun için bu iki hususu Chevalley altını çizerek belirtiyor.
Matematiksel modelleme kavramı. Daha önce derslerimizde modellemenin de cebirsel düşüncenin gelişiminde çok önemli bir husus olduğunun altını çizmiştik. Şimdi matematiksel modelleme meselesi üzerinde konuşalım. Bu kavramın kullanımına ışık tutmak için yine Yves Chevallard cebirsel hesaplamanın matematik içi ve matematik dışı kullanımlarını dikkate almayı mümkün kılan genel bir modelleme şeması önermekte. Yani matematik içi ve matematik dışı kullanımlarını dikkate almayı mümkün kılan. Yani aslında biz matematiği modelleme için kullanıyoruz. Mesela bir günlük hayat durumu var. O durumu bağlamsal durum diyoruz. Bağlam. O bağlamdan onu ne yapıyoruz? İlişkilere bakıyoruz. O ilişkileri matematiksel dille ifade ediyoruz. İfade ettikten sonra da ne yapıyoruz? Çözüyoruz mesela. Böylelikle sonra günlük hayat durumuyla çözdüğümüz, bulduğumuz durumu kontrol ediyoruz. Uyuşuyor mu? Bu çözüm mantıklı mı? Gibi. Modelleme meselesinde bunu daha önce de dikkate almışsınızdır, konuşmuşsunuzdur. Bu şemanın kapsamı çok daha geneldir ve bizim burada meşgul olduğumuz sorunla sınırlı değildir. Mesela Guy Brosso'nun temel durum kavramının oynadığı role benzer bir rol oynar bu. Modelleme kavramı ilkokuldan üniversiteye kadar matematiksel aktivite, aktiviteye genel bir bakış açısı getirmeyi mümkün kılmaktadır. Okuma ve inceleme tabloları özellikle cebir ile aritmetik arasında önemli farklılıkları ortaya çıkarabilmek için bir referans çerçevesi sağlıyor deniyor. Bir sistem, incelenecek bir sistem var ve onun matematiksel modelleri, onun çalışmasına izin veren, aradaki fizik ya da biyolojideki bilindik ayrım üzerine kurulu olan bu yaklaşımın özgünlüğü sistemleri matematik olarak düşünerek bu ayrımı matematiğin merkezine doğru taşımasından ibarettir. Daha iyi anlaşılması için Chevallard sistemi matematikleştirilmiş ve modeli de matematiksel olarak isimlendirmeyi öneriyor. Sistemi matematikleştirilmiş, modeli de matematiksel olarak isimlendirmeyi öneriyor. Tezini her ikisinin, yani matematikselleştirilmiş ve matematikselin kendine özgü bir, bir bilgi alanı olduğu dolayısıyla olduğunu, dolayısıyla bu ikisinin ilişkisinin üçüncü bir bilgi türünü gerekli kıldığını ifade ederek savunuyor. Biraz teorik meseleler biliyorum. Böylece dünün ya da bugünün kurumunun sağladığı okumalardan geçmeden matematikleştirme ile matematik arasındaki uygulama, etkinlik, problem çözme gibi çok kullanılan terimler altında görülebilen ilişki türlerini düşünmenin yollarını bulur şeklinde e, ifade ediyor. Buradan asıl buraya geldiğimizde biraz daha meseleyi anlayacağız. Modellemenin ne demek olduğunu az çok ifade etmiştim. Modelleme, mesela bir sistem var. Bu sistemle ilgili yapmak istediğimiz çalışmayla ilgili yönleri, yani göründüğü gerçeklik alanına bölünmesini sağlayan değişkenler kümesini belirterek incelemeyi düşündüğümüz sistemi tanımlarız.
Değişkenlerle bir durum var, bir bağlam var. O bağlamdaki ilişkileri matematiksel sembolleri kullanarak, yani değişkenleri kullanarak orada tarif ed- yazarız, ifade ederiz. Sorunun aslından fazla uzaklaşmadan, zira bu tür bir kullanım biraz uzaklaşmaları da beraberinde getiriyor maalesef. Bu değişkenleri A, B, C, X, Y, Z ve benzeri harflerle ifade ederiz. Öncelikle sistemi inceleriz, bağlamı inceleriz, değişkenleri, ilişkilere bakarız, değişkenleri tespit ederiz, değişkenleri harflerle gösteririz. Sonra o değişkenler arasındaki ilişkileri ortaya koyarız. O ikinci aşama. Daha sonra önce değişkenlerle ifade ediyoruz mevcut şeyleri. Daha sonra uygun model birinci aşamada belirlenen değişkenler arasında oluşturulan belirli sayıdaki R bir, R iki, R üç ve benzeri gibi ilişkiler kurularak oluşturulur. Modeli oluşturmaya başlıyoruz artık. Değişkenleri tespit ettik. Bu değişkenleri sembollerle ifade ettik. Daha sonra bu değişkenler arasındaki ilişkileri de R bir, R iki, R üç gibi ifade ediyoruz ve modeli kuruyoruz. Modeli oluşturuyoruz. İnceleyecek sistemin modeli bu ilişkilerin kümesidir. Yani sistem, incelediğimiz sistemin modeli bu ilişkilerin kümesi. İncelenen sistemle ilgili bilgilerin üretilmesi amacıyla, ki bu bilgiler sistemin değişkenleri arasındaki yeni ilişkilerin bir biçimi haline alacaktır. Elde edilen model üzerinde çalışılır. Üçüncü etap her zaman tam anlamıyla bir matematiksel aşamadır. Artık çözüm var. Daha önceki aşamalar ise sistemin ait olduğu varsayılan gerçeklik alanına girmektedir. Matematiksel bir nesne var ise matematik söz konusudur orada. Bir model başka bir yolun bize bu kadar kolay sağlayamayacağı bilgileri üretmeyi sağladığı zaman ilginçtir. Evet, önemli bir nokta. Bir model oluşturduk. O model başka bir modelin bize sağlayamayacağı, yani o model en uygun model olmalı yani. Ondan daha iyisi olmamalı. Bir başka model bize onun sağlayacağı bilgiyi sağlamamalı. Bu önemli bir husus. Modelleme ilişkisi tersine çevrilebilir. Yani sistem modelin modelidir. Modelinin, sistem modelinin modelidir. Örneğin burada mesela bir var, işte tam belki nizami çizildi mi bilmiyorum ama A artı B'nin e, karesinin A kare artı B kare artı iki A B şeklinde olduğunu bir e, geometrik şeyle ifade ediyoruz. Modelleme süreci tekrarlanır. Çalışmaya daha iyi uyarlanmış ardışık modeller oluşturulabilir. Matematiksel teorilerden başka bir şey olmayan bölgesel modeller vardır. Mesela Descartes'in geometrisinin cebirsel veya analitik modeli gibi. Ama her şeyden önce ilgi, ilgili gerçeklik sektörünün az çok derinlemesine bir teorisine atıfta bulunan yerel modeller vardır. Bu nedenle yerel hatta bölgesel modellerin inşası incelenen sistemin en azından bir ön teorisini gerektirir. Modelleme kavramı aritmetik ile cebir arasında anlamlı farklılıkların görülmesini sağlar ki daha önce ele alınan paradigma pek ortaya çıkmaz şeklinde ifade ediyor. Aritmetikte temel araç sayılar üzerindeki hesaplamaların arttırılmış sıradan dilidir.
Gündelik dilin metinleri üzerinde işlem yapmayız. Bu nedenle aritmetiği bizi gündelik dilin ifadeleri üzerinde akıl yürütmeye mecbur etmesi üstünlüğüne sahip olduğu fikri sayıların hesaplanması sadece bir mekaniktir. Aritmetik tamamen sayılar üzerine gerçekleştirilen işlemlerin kağıda emanet edildiği sözel bir bilgidir. Yani aritmetik artık neden e, sözele, yani sözel bir ilişkiyi sözel olarak ifade etmek uzun, zahmetli ve yorucudur. Aritmetik bize bir yazım kolaylığı sağlamaktadır, ekonomiklik sağlamaktadır ve üzerinde çalışabilme imkanı sağlamaktadır. Onun için e, aritmetikten cebire, yani cebire mutlaka geçmemiz gerekiyor. Yani. Bu bir zaten e, matematik tarihinde cebirin neden doğduğu üzerine yapılan çalışmalara baktığımız zaman da bu ihtiyaç hissediliyor. İlişkileri doğal dille ifade etmek karmaşıklaşmaya başlıyor. Ama iki harfle çok rahat ifade edebiliyoruz. Onun için bunlara, evet, cebir harflerin kullanımına ancak özellikle harfli ifadeler üzerine işlem yapma olanağına bağlı güçlü bir yöntem sunar. Yani cebir sayesinde biz aritmetikle yapamadığımız hususları yapmaya başlıyoruz. Yani akıl yürütme işlemle, işlemle yapılır. Akıl yürütme işlemle yapılır. Descartes'in ifadesiyle bir analitik sanat olan cebir yazının kullanımını çok uygun bir şekilde keşfetmiştir. Yani bu önemli bir husus. Ee, devam edelim. Aritmetiğin kapsamı zayıftır. Birinci derece problemi mesela. Kapalı bir dünyadır. Cephaneliği bazen çok işlevsel hesaplama şemalarını yanlış konum kuralı gibi ezberlemek ve uygulamak için oluşturulmuş formüllerden oluşur. Cebirin kapsamı ise sınırsızdır. Başarının anahtarı bilinmeyenleri sadece harflerle ifade etmekte değildir. Aynı zamanda bilinen miktarların da harflerle ifade edilmesidir. Başka bir deyişle cebirin gücünü oluşturan değerlerinin bilindiği varsayılan sistemin değişkenleri, parametreleridir. Cebirin gücünü oluşturan değerlerinin bilindiği varsayılan sistemin değişkenleri ve parametreleridir. Onun için e, cebir e, muazzam bir katkı sunmaktadır bize. Sonuç olarak cebirsel hesaplamanın işlevselliği, parametrelerin erken kullanımını gerektirmesi, formül kavramının yeniden sahiplenmesini sağlaması, formüllerin uygulamaları kadar elde edilmeleri de bunu vurgulayarak. Evet, sistemimizde şu var, formüllerin uygulanması var. Bunu çok yapıyoruz ama formüllerin elde edilmesi noktasında zayıflıklarımız var. Parametrelerin erken kullanımının gerektirmesi, bazı parametrelerin çocuklar tarafından fark edilmesinin sağlanması, modelleme bu yönde çok önemli bir şey yere sahip. Fonksiyon kavramına aşinalığı aynı erken dönemde düşünmeye götürmesidir. Yani fonksiyon kavramı için de çok uzun süre beklemeye gerek yok deniyor yani. Fonksiyon kavramı cebirde biliyorsunuz biraz önce örneklerini verdik daha önceki videolarımızda.
Ne kadar önemli fonksiyonel cebirin fonksiyonel kullanımı. Özellikle lise hayatında öğrencilerin sıklıkla karşılaştıkları bir durum. Ama biz onu ortaokulda ne yapıyoruz? Hazırlayamıyoruz öğrencileri. Evet, analiz sentezden cebirsel modellemeye diye bir başlığımız var. Buradan da analiz ve sentez kavramlarını ele alacağız. Cebirsel modelleme yaparken, mesela modellemelerle çalışırken analiz edeceğiz modeli, sentezleyeceğiz ve oradan cebirsel işlemlere bakacağız. Biraz daha konumuz bence ilginçleşiyor. Bunlar maalesef pek çok yerde dikkate alınmamış hususlar. Malum üzerine yapılmış çalışmalardan çok güzel sonuçlar elde edilmiş. Bu sonuçların değerlendirilmesiyle eğitim ve öğretimine, cebirin nasıl öğretileceği hususuna araştırmacılar yön vermeye, çeşitli tavsiyelerde bulunmaya çalışmışlar. Bunlardan en önemlisinin Chevalley olduğunu biliyoruz. Chevalley'nin özellikle cebir aritmetik diyalektiğinin yeterince yer almamasının çocuklarda, çocukların da cebirsel düşüncede gelişmelerinin önünde önemli bir engel olduğunu, bizim cebirde iyileşebilmemizin aritmetik üzerinde, aritmetiğin bize cebiri çalışmamız için bir e, önemli bir zemin verdiğini, e, cebirle aritmetik arasındaki diyalektiğin e, hem cebirde ustalaşmayı sağladığını vurgulaması bağlamında önemli sonuçları olmuş bu çalışmaların. Önümüzdeki videoda analiz sentezden cebirsel modellemeye geçişi ele alacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.